Evet, bugün çok değişik bir gün oldu. Bir daha yayın çekemeyebilirim. O yüzden öf pöf. Son nerede kaldık işte. Bu bir ray sistemi olacak. Biraz ayrıntılı açıklayalım. Şu tekerlek kısımları bu hareket ederken asıl güç buradan gelmiyor. Güç buradan çarklar dolayısıyla geliyor. Çarklar gücü en iyi ileten şeylerdir. En verimli değil de en hız, yani direkt olarak aktarırlar yani o şekilde. En iyisi ben makaraları severim çünkü makaralar esnektir yani. Yani öyledir. Gerginlikte mesela insan ellerindeki parmakları makara sistemi şekli mesela. Niye? Çünkü esneyebiliyor falan, o şekilde yönlendirebiliyor ama bunlar da tek yön ama çok verimli. Bunu nerede kullanacağım şimdi göstereceğim. Bu görüldüğü üzere şöyle oluyor. Bu buraya bağlı. İçeride bir şeyi var bunun. Buna yük binince tabi bu raydan çıkmasın diye buraya sıkıştırdım. Alt kısmındakiler tekerlekler oynuyor. Orası da şuraya bağlı. Bir önceki ise bu direkt bu sisteme bağlı olacak şekilde. Burada motorumuz olacak. Motor tabii ki de kontrol edilecek beyin tarafından. Peki bu nereye bağlanacak? Bu o gördüğünüz şeyler anında şunlar olacak. Şu an sembolik tabii de. Şu kısımlar var ya. Şu sarı şeyler hatta burada şurada renklerini direkt değiştireymişiz. Aslında Material 7. Sarı yapmışız işte. Açtık. Oha, her yerde kullanmışım. Olmaz. Yere al. Buna farklı bir renk atarız. Ya işte neyse bu değil yani. Bu sistemin tek parça parça şeklinde. Buralara aktarılacak ve bu aktarılan kısımlarda ise işte denetleyiciler, beyinler tarafından kontrol edilerek şu hareket sağlanacak. Buralar tabii yine sembolik şu an. Üzerinde şey yapılmamış. Bir şekilde açılacak yani bu şekilde ortadaki motoru çekiyor. Şu anda bir şey yok. Bak şu hareketler.
Geri geliyor. Bunu şurası. Buraları ben gösterdim mi acaba? Geldiği zaman şuradaki kısmı kıstırıyor. Neden kıstırıyor? Böyle bir yöntem olarak ben bunu buldum. Çünkü birbirlerine geçiyordu. Bunları arka arkaya dizebilmek için başka bir şey olmuyordu yani. Ekstra robot kol koyayım falan dedim de o zaman da çok enerji sarf ediyor. Bir de ağırlık artıyordu. En efficient şey yani. Efficient neydi lan? Verimli bu. Buydu. Yani bilmiyorum. Belki de daha başka yöntemler olabilir. Ben şu katlama sisteminden önce ilk videolara bakarsan göreceksin. Şurada böyle bir, yani şu açıyı vermek için motoru şu şekilde hareket ettirebilmek için rotate, bir dakika. Şu şekilde hareket ettirebilmek için mi? Yok. Bu şekilde hareket ettirebilmek için şuraya bir kol koymuştum. Bu koldan <laughs> yapıyordum. Sonra ne gerek var? Şu iki yere iki tane daha motor koysam düzelirdi. Hem hafif olurdu hem filan olurdu diye. Oldu öyle. Öyle oldu. Sonra değiştirdik. Şimdi bunu da değiştirebilirim yani. Çünkü çok göze batıyor. Böyle bir terslik var bunda yani. Başka bir yöntem olmalı muhakkak. Geliyor. Katlanıyor. Ve bunlar bayağı büyük. Bence bunu biraz daha katlayabilirim. Yani iki kez katlayayım. Bir kez daha katlansa minnacık olacak. Şu iki tane arkada şey duruyor baksana. Daha da olabilir bence. Bir de şu arkadaş biraz daha geri gelebilir mi? Gelemez, buraya bağlı. Bir ek daha yapacaksın o zaman. Yani oraya da bir şeyler yapabiliriz. Şunların açılarını ayarlayabiliriz. Bu katlandığı zaman şu şekil olsun. Ha, böyle daha seksi. Yani. Ama açı ayarlanamıyor. Da başka bir şekilde ayarlanabilir. Hala şu bir sorun. Bu ne bu? Bu ne bu? Sırt çantası olacak. Bu nedir lan? Çünkü mikrop duruyor. Böyle. Umarım yarın bir pislik olmaz.